Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden 20 Haziran 2025 Cuma günü, bütün Müslüman aleminin Cuma günü mübarek olsun. Rabbim kılmış olduğumuz Cuma namazlarını tekrar kabul eylesin inşallah diyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte yarın gerçekleşecek olan ve lise mezunu adaylarının gireceği temel yeterlilik testi, yani diğer adıyla TYT sınavını ve 22 Haziran'da sevgili izleyiciler, 22 Haziran Pazar günü yapılacak olan AYT, yani alan yeterlilik testi sınavlarını bu videomuzda sınavları öncesinde özel değerlendirmelerde bulunacağız. YKS 2025 sınavının öneminden ve değerinden bahsedeceğiz. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Zorlu bir sınav öğrencileri bekliyor. Üniversite sınavı. Tabii ki de her lise mezununun, lise mezunu adayların, daha doğrusu zorunlu olmayan lise mezunu olan ve üniversiteye gitmek isteyen adayların girmiş olduğu bir sınav ve her yıl aralıksız olarak Haziran ayında yapılan, okullar kapandıktan bir gün sonra yapılan sınavlardan bir tanesi. Temel yeterlilik testi sınavı ve alan yeterlilik testi sınavı. Temel yeterlilik testi sınavında biliyorsunuz Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, fizik, biyoloji, kimya, felsefe gibi, din kültürü ve ahlak bilgisi gibi dersler yer alıyor. AYT'de ise sevgili izleyiciler, ikinci önemli sınav olan alan yeterlilik testi sınavında ise Türkçe ile birlikte Türk Dili ve Edebiyatı, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık, pardon, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü ve bununla beraber İngilizce dersleri alan yeterlilik testi sınavında yer alıyor. Tabii ki de bu iki oturumlu bir sınav. Birinci oturum yarın saat 10.15'te başlayacak ve temel yeterlilik testi sınavı saat 13'te sona erecek. Yani 2 saat 45 dakikalık bir sınav olacak. 120 sorunun sorulduğu, 2 saat 45 dakikalık bir sürenin olduğu çok önemli ve değerli bir sınav. YKS 2025 sınavı yüksek kurumlar sınavı olarak da nitelendiriyoruz bu sınavı. Her yıl Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi tarafından, yani kısaltılmış adıyla ÖSYM tarafından yapılan çok önemli ve değerli bir sınav. Tabii ki de bakıldığı zaman gerçekten TYT sınavı Zorunlu bir sınav değil. Yani üniversiteye gitmek isteyen adayların girmiş olduğu bir sınav. Üniversiteyi okumak isteyen öğrenciler bu sınava girebiliyor. Girmek istemeyen öğrenciler de bu sınava girmiyor. Yani biliyorsunuz 4 artı 4 artı 4 sistemi var. Yani ilkokul, ortaokul artı lise, toplam bütün öğrenci kardeşlerimizin 12 yıl eğitim, yani okulda eğitim görme hakkı var. 12 yıl zorunlu eğitim hakkı var. 12 yıldan sonra lise mezunu olduktan sonra istediğiniz şekilde, yani eğer isterseniz temel yeterlilik testi sınavına girerek üniversitede 2 yıllık bölüm ya da 4 yıllık bir bölüm okuyabiliyorsunuz. Veya istemezseniz temel yeterlilik testi sınavına girmiyorsunuz. Memur olmak istiyorsanız eğer KPSS, yani kamu personeli seçme sınavına giriyorsunuz. Eğer engelliyseniz EKPSS sınavı var. Engelli kamu personeli seçme sınavı var. KPSS sınavları her 2 yılda yapılan, ÖSYM tarafından 2 yılda yapılan bir sınav. Liseye geçiş sınavı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan bir sınav. Ama sevgili izleyiciler, üniversite sınavı her yıl yapılan, her yıl Haziran ayında okullar kapandıktan sonra lise mezunu adayların, üniversiteye gitmek isteyen adayların daha doğrusu girdiği önemli ve değerli bir sınav, zor bir sınav. Neden zor diyorum? Çünkü dersler fazla, yani sadece Türkçe, matematik, tarih, coğrafyadan sorumlu olmuyorsunuz. Bununla beraber fizik, biyoloji, kimya, felsefe ve din kültürü dersleri var TYT sınavında. Alan yeterlilik testi sınavına girmek istiyorsanız eğer, hani ben 4 yıllık bölüm okumak istiyorum, alan yeterlilik testi sınavına girmek istiyorum dediğiniz anda ayrıyeten Türk Dili ve Edebiyatı, yani Türk Edebiyatı'na ve İngilizce'ye de ayrıca çalışmanız gerekiyor. Yani çok kapsamlı, geniş bir sınav. 120 sorunun sorulduğu, 2 saat 45 dakikalık bir sürenin olduğu çok zor bir sınav. Tabii ki de sınav süreci de zor. Yani sınava girerken çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, konu tekrarı yapıyorsunuz, testler çözüyorsunuz. Bununla beraber bakıldığı zaman sevgili izleyiciler, bolca kitap okuyorsunuz, kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Kolay bir süreç değil. Üniversite sınavı gerçekten kolay bir sınav değil. Yani 120 sorunun sorulduğu, bildiğim kadarıyla Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, felsefe, fizik, biyoloji, kimya, din kültürü, ahlak bilgisi dersiyle beraber toplam 9 dersten sorumlu oluyorsunuz. 9 dersten toplamda 120 soru var. Tabii ki de en önemlisi burada sizin okumak isteyeceğiniz Üniversite ve yapacağınız işte kaç yıl okumak istiyorsunuz? Eğer 2 yıl açıktan okuyayım diyorsanız eğer zaten 500 puan üzerinden hani LGS sınavı gibi üniversite sınavı da 500 puan üzerinden değerlendirilen bir sınav ve en yüksek bir lisede, yani en yüksek bir üniversitede, diyelim Marmara Hacettepe Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz, İstanbul Hacettepe Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz veya Marmara Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz. En yüksek puanları almanız lazım. Veya işte Galatasaray Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz. Fenerbahçe Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz. İstanbul'daysanız eğer buraları kazanabilmeniz adına çok yüksek puanlar almanız lazım. Tabii bunların puan barajları kaç bilmiyorum. Galatasaray Lisesi 500 puan üzerinden 499'da Galatasaray Lisesi'ne gitmeye hak kazanıyorsunuz. Ama üniversitedeki puan barajı nasıl, puan dağılımları nasıl, tabii ki de bunu bilmiyorum ama benim tek bildiğim bir şey var. Bu sınava girdiğim, iki defa girdiğim için, tecrübe edindiğim için biliyorum. Eğer 2 yıllık açıktan, yani ben okula gitmeden sadece sınavlara girmek istiyorum derseniz eğer 2 yıllık bir sınavda 150 ya da 200'e yakın bir puan almanız lazım. 4 yıllık bölümü okumak istiyorsanız eğer ben 4 yıl, yani 16 yıl toplamda eğitim görme hakkına sahip olmak istiyorum. Yani üniversiteyi de tam olarak 4 yıl okuyarak üniversiteyi de bitirmek, üniversite mezunu olmak istiyorum derseniz eğer 4 yıllık bölümde de benim bildiğim kadarıyla sevgili izleyiciler, yani kendi bilgilerim dahilinde 200 puanın üzerinde bir puan almanız gerekiyor. Yani maksimum işte 500'ün yarısı ne yapar? 250 yapar. 500'ü 2'ye böldüğümüzde 250, yani 500 puanın yarısı kadarında bir puan aldığınız takdirde 4 yıllık bir bölümü tamamen tutturmuş oluyorsunuz. Ama işte benim hedefim yüksek, ben yüksek bir puan almak istiyorum, ben 250 puanı düşük bir puan olarak görüyorum diye düşünüyorsanız eğer çok iyi bir çalışma gerçekleştirmeniz gerekiyor ve maksimum 120 sorudan en az 400 puan alabilmek için bir 100 soruya yakın, yani 100 netinizin olması lazım en az. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, felsefe, fizik, biyoloji, kimya ve din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinden toplam 9 dersten sorumlu olduğunuz bu önemli sınavda sizin en azından 400 puan yapabilmeniz için Yani 120 soruluk bir sınavda en az 100 netinizin olması lazım ki 400 puan alabilmeniz imkanlı bir hale gelsin. 400 puanı rahat bir şekilde almanız kolaylaşsın. Tabii ki de bakıldığı zaman kolay bir süreç değil. Öğrenciler bir yıl boyunca emek veriyor, emek sarf ediyor. Rabbim inşallah emeklerinin karşılığını alabilmeyi nasip eylesin. Tekrar YKS 2025 sınavına girecek olan, sadece TYT'ye girecek olan öğrencilerimize de hocam ben TYT ile birlikte AYT'ye de ikisine de bir arada, iki oturuma da bir arada gireceğim diyen öğrenci kardeşlerimize de şimdiden canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Sınavda başarılı olmanın en güzel yolu sınavı sakince tamamlamak, sınavda stres yapmamak. Böyle sınavlar gerçekten çok zordur. Özellikle süreye bakarsınız, saate bakarsınız, heyecanlanma. Eğer ilk defa giriyorsunuz çok heyecanlanırsınız. Ben ilk defa girdiğimde gerçekten çok heyecanlıydım. Tabii ki de bu sınava ilk defa girecek olan vardır. İkinci defa, üçüncü defa, dördüncü defa deneyen kardeşlerimiz, öğrenci kardeşlerimiz vardır. Onlar zaten tecrübe ettikçe heyecanları azalıyor sınava karşı. Ama ilk girdiğiniz zaman ilkler her zaman önemlidir diyoruz. O yüzden dolayı sınava, yani üniversite sınavına ilk kez girdiğiniz bir süreçte tabii ki de ister istemez bir heyecan oluyor. Bu heyecanı yaşamamak adına iyi bir şekilde çalışmanız gerekiyor ve sınavda sakin bir şekilde, sakin bir kafayla tamamen sınava konsantre olarak sınavınızı tamamlayıp kitapçığınızı salon görevlisine vermeniz gerekiyor. Zaten bu kuralları sınava giren öğrenciler elbette ki biliyor ama biz girmeyenler için, ilk defa girecek olanlar için tekrar hatırlatmış olalım. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. O yüzden dolayı tekrar hatırlatmış oluyorum. Yani 120 diyelim 2 saat 45 dakika, yani 2 saat 45 dakika, 10.45'ten 13.45'e kadar, yani bakıldığı zaman 120, 180, 165 dakikalık bir sınav değil mi? Yani 2 saat 45 dakika. Sizin o 165 dakikalık süreyi iyi bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Elbette ki Türkçe soruları, paragraflı sorular olacak. Matematikte işlem yapacağınız sorular olacak. Tarihte işte kafa karıştıran sorular olacak. İki şık arasında kaldığınız sorular olacak. Bunları eleyebilmeniz adına benim sizlere nacizane tavsiyem şudur. Sınava girerken yapabildiğiniz sorulardan başlayın. Yani en kolay gördüğünüz Mesela diyelim sınav görevlisi kitapçığınızı açabilirsiniz dediği anda soruları kontrol edin. Yani yapabileceğiniz düzeyde, seviyede kolay sorulardan başlayın. Yani kolaydan zora doğru gidin. Önce kolay soruları yapın, ardından zor sorulara gidin ve bununla beraber zor sorularla birlikte sınavınızı güzel bir şekilde tamamlayın. Elbette ki bilmediğiniz soruları kesinlikle sallamayın ve yapmayın. Salladığınız takdirde yanlış olma ihtimali var ve bununla beraber 4 yanlışta bildiğim kadarıyla bir doğrunuzu götürüyor. Bu da çok tehlikeli bir durum. Yani her 4 yanlışınızda bir doğrunuz sizin elinizden kayıp gidiyor. Bu da çok önemli. Bu türlü böyle büyük ve özel sınavlarda, yani KPSS, EKPSS, TYT, AYT, LGS sınavlarında bir sorunun bile çok ama çok önemli bir değeri var. Sizleri yani böyle üniversite tercihi yapacağınız zaman yerleştirmelerde sizin kat ve kat seviyenizi artıracak bir soru sizin milyonlarca kişinin önüne geçmenizi, bir soruyu bildiğiniz takdirde milyonlarca kişinin önüne geçme ihtimaliniz var. O yüzden dolayı yani ben bu soruyu sallayayım belki tuttururum diye düşünmeyin. Böyle bir algıya ve düşünceye kapılmayın. Bilmediğiniz soruları yapmayın. Bildiğiniz soruları yapın, yapabildiğiniz kadar yapın ve hiçbir zaman üzülmeyin. Yani sınavda ağlamayın, üzülmeyin. Çünkü neden? Yani bu dünyanın sonu değil. Yani bu sınavla siz yani hiçbir şeyi kaçırmış değilsiniz. Bu sınava tekrar girebilirsiniz. Veya işte bu sınava 2026'da, 2027'de her yıl istediğiniz gibi üniversite okumak istiyorsanız eğer okumanın hiçbir zaman yaşı ve zamanı yoktur. Bunun farkında ve bilincinde olarak sınavı tamamlayın. Benim nacizane sınav hakkındaki taktiklerim, tavsiyelerim bu şekilde. Ben iki defa girdiğim için bu sınavı biliyorum. İlkinde 155 almıştım. İkincisinde de 180-190'a yakın bir puan almıştım. Yani 2019'daki sınav da benim adıma ilk girdiğim için daha zordu. Ama 2024 yılında daha tecrübe edindim. Ama şunu da söylüyorum. Eğer gerçekten üniversiteye gitmek istiyorsanız girin. Yoksa hocam ben deneyeyim, ben girmek istiyorum, denemek amaçlı giriyorum diye girerseniz bence yanılırsınız. Çünkü neden? Bu sınavlar çok farklı sınavlar. İstediğiniz yani istiyorsanız eğer bu sınava girin, istemediğiniz bir şekilde sınava girmeyin. Ve istemediğiniz zaman da zaten bu sınavda başarılı olma ihtimaliniz yok. O yüzden dolayı sizler artık bu işin sonuna geldiniz. Günlerce çalıştınız, çabaladınız, yoruldunuz ve sonunda mükafatını alma zamanı, artık sınav zamanı.
Bu sınavı da güzel bir şekilde tamamlayarak tatile çıkabilir bütün lise mezunu öğrenci kardeşlerimiz. Onlara şimdiden başarılar diliyorum. 2025 YKS yani TYT ve pazar günü yapılacak olan 22 Haziran 2025 Pazar günü saat 10'da başlayacak, 10.15'te başlayacak ve saat 13'te bitecek olan alan yeterlilik testi sınavında da AYT sınavında da bu iki oturuma girecek tüm öğrenci kardeşlerimize canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Rabbim inşallah hak ettiğiniz bir şekilde, güzel bir şekilde sınavı zorlanmadan yaptığınız bir gün olur ve bununla beraber inşallah güzel puanlar alıp güzel üniversitelere yerleşme imkanlarınız olur ve mutlu olursunuz diyelim ve videomuzu da tamamlayalım. Bu videomuzda sizlerle birlikte YKS 2025 sınavı öncesinde özel değerlendirmelerde bulunduk. Sınava ilk defa girecek olan kardeşlerimize tavsiyelerde bulunduk. Sınavda neleri yapması gerektiğini, yapılması gerektiğini, nelerin yapılmaması gerektiğini bu videomuzda sizlere uzunca bir şekilde, geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatmış olduk. Böyle güzel ve özel YKS 2025 yılına özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel YKS 2025 sınavına özel, sınavından sonra da hem sonuçların açıklanmasına özel hem de genel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hatırlatmamızı yaparak tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak. Sizler de bu videomuzun altına girdiğiniz YKS sınavı tecrübenizi ve ilk defa girecekseniz eğer YKS 2025 sınavı hakkındaki yorum ve görüşlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz diyelim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla EKPSS 2026 2024 sınavının ikinci atamaları için şimdiden dua etmeyi unutmayın. Hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim tekrar kılmış olduğunuz cuma namazlarını Rabbim kabul eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Böyle güzel ve özel videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.